Sayın seyirciler, Ergenekon kararının ardından başlayan Başbuğ Özel polemiği farklı bir boyut kazandı. Orgeneral Özel'e önce Meclis Başkanı Çiçek, ardından Cumhurbaşkanı Gül ve son olarak da Başbakan Erdoğan açıklamalarıyla destek verdi. Erdoğan'ın Özel için Genelkurmay Başkanımız ne yapacak? Zaten bu tür açıklamaları yapma hakkına da sahip değil şeklinde konuşması mahkum olan Genelkurmay Başkanı Özel mi yorumlarına neden oldu.
Ergenekon kararının ardından başlayan Başbuğ Özel polemiğinde bir açıklama da Başbakan Tayyip Erdoğan'dan geldi.
Yüzlerce subayı, astsubayı örgüt elemanı olarak veya örgüt kuran olarak hele hele Genelkurmay Başkanlığı kalkar da bu şekilde değerlendirirsen. Konuyla ilgili tabii şu anda bir yasal süreç başlamış vaziyette.
Erdoğan daha önce sahip çıktığı İlker Başbuğ'a sırt çevirdi ve Başbuğ öyle bir açıklama yapmamalıydı dedi. Başbuğ açıklamasını riski olan da bir sesti sözleriyle hatırlatan Erdoğan, T S K personelinin hakkını savunmak için hiç susmadığını iddia eden Genelkurmay Başkanı Özel'in tanığı oldu.
Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel yirmi
Erdoğan, Orgeneral Özel için nasıl bir rahatsızlık içinde olduğunun en yakından ben şahidiyim dedi. Erdoğan, Genelkurmay Başkanımız ne yapacak? Zaten bu tür açıklamaları yapma hakkına da sahip değil diye konuştu. Bu açıklama mahkum olan Genelkurmay Başkanı Necdet Özel mi sorusunu akla getirdi. Milliyet Gazetesi aracılığıyla yaptığı hiç susmadık ki açıklamasının ardından Meclis Başkanı Cemil Çiçek ve Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Genelkurmay Başkanı Özel'e tanık olduklarını ileri sürmüştü.